Avrupa sonra haftanın maçları bir gelsin hemen.
Aynen aynen.
Ondan sonra da siz de fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazın. Bu arada X hesabım Ertem Şener. Yazarsanız sevinirim. Fenerbahçe Feyenoord Abdülkerim abi.
Of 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 of.
Ben Fenerbahçe'nin eleyeceğine inanıyorum. Skor vermeyeyim.
Başakşehir Viking.
Fenerbahçe.
Üç Başakşehir aldı bile, aldı
He?
Başakşehir Viking.
O bitmiş o bitmiş.
bile, aldı bile.
Beşiktaş Saint Patrick's
O da bitti.
O çoktan bitmiş. O, o onları hiç yoruma gerek yok.
çoktan bitmiş. Sinan abicim.
Efendim canım.
Fenerbahçe Feyenoord.
Fenerbahçe eleyecek.
Başakşehir Viking.
Be- Başakşehir eleyecek.
Beşiktaş Saint Patrick's.
Beşiktaş zaten elemiş durumda.
Rasim'cim Fenerbahçe Feyenoord.
Temennimi söylersem Fenerbahçe'nin Feyenoord'u üç sıfır yenip elemesini isterim. Ama bizim görevimiz bilimsel tespit ve bilimsel tahmin yapmaksa
<laughs> Sinan abi bak.
gollü beraberlik.
Golü Allah.
<laughs>
Vallahi ciddiyim ya.
Yo bence de kesin gol yiyeceğiz ama eleyeceğiz.
Gollü beraberlik.
He?
iki iki, üç üç gibi bir şey bekliyorum. Ve Fenerbahçe'nin elenerek Avrupa Ligi'ne düşmesini üzülerek ve utanarak itiraf etmek zorundayım. Üzülüyorum.
Rasim'cim Beş, Başakşehir Viking.
Ya ben ben senin
Dur oynatma Fenerbahçe taraftarının sinirlerini.
Aldı. Başakşehir ezdi geçti. Beşiktaş, Başakşehir Köyfe pardon.
ben ben senin var ya
Konferans Ligi'nde.
Ben
bir gün var ya
Diğer bir deyimle Konferans Ligi'nde devam.
Fenerbahçe Feyenoord.
bir gün bir gün bilimsel analizlerine sövdüreceksin yani galiba.
Bak. Ben Fenerbahçe Feyenoord karşılaşmasının
<laughs>
Bilimsel.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin Feyenoord'la oynayacağı karşılaşmada Fenerbahçe'nin gol yiyeceğini düşünüyorum ama Fenerbahçe yediği golden iki fazlasını atacak bak.
Yeter abi bütün bu bilimsel analizlere ya. Haksız mıyım Serkan?
En az iki fazlasını atacak yediği golden.
Bunu objektif söylüyorsun.
dört bir ya da dört iki yenecek.
Bilim, bilimsel.
Başakşehir eledi, Beşiktaş eledi.
O bitti canım ya.
Tabii top yuvarlaktır, o da ayrı bir mesele, Allah korusun.
Onu tartışmayalım ya. O ezdi.
Gelelim lig maçlarına.
Bilimsel ne ya?
Lig maçlarına.
Bilimsel bakış açısı.
Ha, bu arada Feyenoord maçı ertelenmedi. Feyenoord bu hafta N E C Breda'yı iki sıfır yendi, İstanbul'a geliyor, onu da söyleyeyim.
Tabii. Bir de bir şey diyeceğim bak.
Yani onu da söyleyeyim.
Erteleme oldu. Tamam ben. E peki bizimkiler yarın isterse ne olacak? Bu erteleme işini biz bence tuhaf bir içtihat
Aa, geçen sene geçen sene
Nasıl ya?
başlattık.
Galatasaray'ın da ertelendi ama.
Nasıl?
Bu erteleme,
Ertelenmedi mi Abdülkerim abi?
Estağfurullah.
bu erteleme olayını biz başlattık bakalım hayırlısı.
Onu da söyleyeyim.
Neyse.
Galatasaray Karagümrük Rasim.
Galatasaray alır.
Göztepe Fenerbahçe.
Lan bir düşün lan, bir düşün lan bari.
Göztepe güçlü beraberlik. Bilimsel bakış açısı.
Geçen sene de ikinci haftaydı Göztepe maçı değil mi?
Evet.
Göztepe Fenerbahçe.
Yine deplasmanda. Evet.
Aynen olay çıkmıştı. Ali Koç yere düşmüş.
Geçen abi dur ya bir şey söyleyeceğim.
Ali Koç yere düşmüştü.
Başka bir şey söyleyeceğim. Olay çıkması ikinci haftaydı.
Maçı öyle hatırlıyor canım maç.
Yine Göztepe Fenerbahçe maçıydı.
Maçın en önemli enstantanesi oldu.
Göztepe beraber.
Beşiktaş kim Göztepe Fenerbahçe?
Göztepe beraberlik.
Beşiktaş Eyüpspor.
Beşiktaş alır.
Kasımpaşa Trabzon.
Beraberlik.
Sinan abicim. Galatasaray Karagümrük.
Galatasaray farklı kazanır.
Göztepe Fenerbahçe.
Fenerbahçe kazanır.
Aa.
Beşiktaş Eyüpspor.
Beşiktaş kazanır.
Kasımpaşa Trabzon.
Trabzonspor alır.
Abdülkerim abicim Galatasaray Karagümrük.
Bilimsel, duygusal değil.
Semtinin kulübü, semtinin.
Evet.
Duygusal bakma, bilimsel bak.
Sen Göztepe olunca nasıl oluyorsun değil mi? Ben de Karagümrük olunca Karagümrük yenilir demek şurama gelmiyor yani.
Doğduğumuz, büyüdüğümüz semtler.
Şurama yani içimden.
Bir de rakip Galatasaray.
Evet bir de o var. Bir de Karagümrük. Benim canım, her şeyim. Semtim.
Aynı benim Göztepe gibi.
Evet aynı senin Göztepe gibi. Beraberlik diyorum Rasim gibi.
<laughs>
Ciddi misin?
Bilimsel değil.
Bilimsel, duygusal,
Bilimsel değil.
Bilimsel bakarsan.
duygusal.
Bilimsel bakarsam Galatasaray kazanır tabii.
Peki. Göztepe Fenerbahçe bilimsel ve duygusal.
İzmir'de.
Bak bilimsel bakıyorum ve duygusal bakıyorum. Ee, yani üç ihtimalli bir maç bana geliyor.
Aynen bravo.
Ciddi misin Abdülkerim abi?
Aynen öyle.
İzmir'de sıcakta.
Fenerbahçe, Fenerbahçe ligdeki ilk maçını oynayacak.
Aynen.
Göztepe Rize deplasmanında üç sıfırla döndü. Maçı seyrettim Romulo hariç.
Bir dakika dur.
Müthiş bir takım.
Dur bir şey diyeceğim.
Müthiş.
Bak Fenerbahçe için bunu diyorsunuz ya Sinan abi. Hani güvenemeden söylüyorsunuz. Göztepe Galatasaray deseydim ne derdiniz?
Galatasaray ama daha güçlü takım.
Ama Sinan Göztepe Fener'e de hiç düşünmeden Fener kazanır dedi.
Ben Fener kazanır dedim. Ha.
Fener kazanır dedi.
Ben Fener kazanacak diyorum.
Fener kazanır dedi hiç düşünmeden.
Hayır hayır öyle dedi de
Ben de
Ama çok böyle...
Göztepe Galatasaray.
ben mesela ben ben diyemiyorum.
Abi Fener kazanacak, niye kazanmak zorunda bir.
Evet.
Üç maç zaten şey, üç puan zaten şu an maçın eksik geridesin psikolojik olarak.
Tabii.
Evet.
Bir de buraya takıldın mı psikolojik olarak altı.
Evet.
Yani bu tehir maçı ne zaman oynanacak?
O da belli değil.
Erteleme belli değil.
Altıncı yedinci hafta falan.
Yani öyle demeyin.
Sal,
Eylül'de kongre var. Baktığın zaman kongreye sen yedi sekiz puan geride girdin, Allah muhafaza ne oldu?
Altı yedi hafta sonra yani.
abi salı günü bir de bir de yarınki Fen,
E yani.
Heh, tam onu diyecektim ben de.
yarınki Fenerbahçe Feyenoord maçının sonucu turu açılmış, geçilmiş Göztepe maçına da etki edecek.
Tam onu diyecektim. Çok önemli. Feyenoord'a mağlup olursa
Aynen.
Bambaşka bir şey olacak.
Göztepe'de de takılır. Feyenoord'u mesela
Ee, evet.
Hadi
Evet ben
Ertem'in dediği gibi
Göztepe
söyledim.
dört bir falan yenerse Göztepe'de de
Ben söyledim.
Beşiktaş
yenebilir.
Göztepe Fenerbahçe'ye de beraberlik diyorum.
Eyüpspor
Oo, bilimsel.
beraberlik.
Evet.
Beşiktaş Eyüpspor.
Objektif.
Beşiktaş Eyüpspor'a da beraberlik diyorum.
Şaka yapıyorsun.
Vay.
Beşiktaş da kazanamayacak.
Eyüp bu sene iyi değil ya.
Kasımpaşa Trabzon.
He?
Eyüp bu sene asla iyi değil bence.
Sen dünkü maça bakıyorsun değil mi?
Ya önceki maça baktım.
Yani dörtten dört bir yenildiği için.
Dünkü ben, ben Sinan abiyle beraber
Kasımpaşa Trabzon Abdülkerim abi.
Evet.
seyrettim.
Ben daha Beşiktaş'ı da çok daha hazır görmedim yani.
Kasımpaşa Trabzon.
Beşiktaş da iyi değil evet.
Saint Patrick maçına ben bakmam öyle.
Kasımpaşa Trabzon.
Kasımpaşa Trabzon maçı da bugün seyrettiğim, dün Kasımpaşa'yı Antalya'da mağlup olmasına rağmen geçen seneki Kasımpaşa hemen hemen aynen duruyor.
Tabii tabii. Kadro iskelet duruyor.
Kasımpaşa Trabzon'u yener. Kasımpaşa kazanır. Yener mi?
Aa!
Peki ben söylüyorum bunların içerisinde benim için en banko hangisi biliyor musun Sinan abi?
Ben bugünkü Trabzon'u hiç beğenmedim. İkinci yarı ya kendi yarı sahasından çıkamaz.
Söyle.
<clears throat>
Beşiktaş Eyüpspor'u ben katılmıyorum Abdülkerim abiye yenecek.
Ben de sana katılıyorum.
Ne?
Beşiktaş Eyüpspor'u yenecek bence.
Yenecek zaten normal o.
Göztepe Fenerbahçe maçı için ben
Ben no, ben anormali söyledim.
Dur bakalım.
Ha söyle.
Göztepe Fenerbahçe maçı için çok acayip üç üç yani her şey olabilir.
Benim gibi düşünüyorsun.
Abi üç ihtimalle hepimiz diyebiliriz. Önemli olan bir tane söyleyeceksin.
Evet. Söyle ben
O zaman söylüyorum.
Beraberlik.
berabere dedim ben de işte. Ne öyle.
Fenerbahçe kazanamaz.
İki
İki
Ya
beraberlik.
ihtimalli diyor.
Kazanamaz.
berabere mi? Berabere mi?
İki ihtimalli diyor.
Yenilebilir de mağlup da olabilir.
Aa, Göztepe.
Yani yenilebilir de berabere de kalabilir.
Göztepe yenerse büyük zafer olur.
İki ihtimalli diyor.
Galatasaray Karagümrük'ü yener. Kasımpaşa Trabzon maçında Trabzonspor kazanır diyorum.
Çok ya takım transferler, ben yönetimi kutluyorum Ertuğrul Başkanı.
Tabii Ertuğrul Doğan bravo.
Çok iyi transferler yapmış yani o
Aynen Intran
Maçı seyrettin mi maçı?
o siyah seyrettim.
takım cıva gibi
Evet.
Çocuklar pır pır pır.
Beğenmedi ama.
vallahi Trabzon.
Sen maçın ikinci yarı seyrettin mi?
Apo abi Trabzon'u beğenmedi.
İkinci yarı ama yani daha sezon başı yani.
Son on dakika. Abi son on dakikası hele.
Kocaeli son on dakika bastırdı.
Yalnız Tra şey yalnız
Ve Uğurcan'ın kurtardı. Yüzde yüz.
Bir tane çok
Kasımpaşa Kasımpaşa o santraforunu kaybetti. Geçen seneki santraforu vardı ön tarafta oynayan.
e, şeyde e, adını getir. Şu anda
La Costa, La
Başakşehir'e mi?
Başakşehir'de.
Baş, Başakşehir'e geçti.
Costa kay. Ama Başakşehir çok iyi takım yapmış yani.
Costa. Da Costa.
Ay müthiş takım.
Şey Başakşehir diyorum. Kasımpaşa çok iyi takım yapmış.
Abdülkerim abi içeride neyi konuştuk biliyor musun Sinan abi? Uğurcan'a otuz dakika boyunca top gelmedi. Kocaelispor bir geldi kaleciyle karşı karşıya.
Aynen.
Karşı boş kale attı. Karşı karşıya çıkardı.
Bak Livakovic'e geldiğinde, İrfan'a geldiğinde golü yiyor. Galatasaray'da Günay'a geldiğinde gol yiyor. Beşiktaş'ta Mert'e geldiğinde gol yiyor. Uğurcan'ın büyüklüğü burada işte yani.
Ya ikinci, ya maçın sonlarında on dakika adamlar tek kale oynadı. Bir tane penaltıdan daha rahat pozisyon avut attı Kocaeli'li oyuncu.
At, out at.
Yani daha Trabzon da hazır değil.
Evet.
Kötü durumda Trabzon.